Sare TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie için Huggy Wuggy yapacağız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Huggy Wuggy aldık biz. <laughs> Aynısını yapmaya çalışacağız. Bunun için hemen malzemeleri size göstermek istiyorum. Keçeden yapacağız arkadaşlar. Bir tane Huggy Wuggy'nin kendi vücudu için mavi keçe, gözleri için beyaz keçe, ağzı için beyaz keçe, dişleri için de kırmızı keçe ve dişleri için beyaz keçe, değil mi Sare? Gözleri için siyah keçe, göz noktaları için ve elleri ayakları için de sarı keçe. Ve malzemeler neler? Dikerek yapacağız arkadaşlar. Siyah ip, beyaz ip ve bir tane de şöyle mavi ip kullanmayı düşünüyorum. Şimdi mezro getirdim. Bu kaç santimlik yapacağım size göstermek için ve üzerine çizmek için bir tane tükenmez kaleminiz olsa iyi olur. İçini de arkadaşlar tuvalet kağıdıyla doldurmayı düşünüyorum. Çünkü herkesin evinde şey yoktur diye düşünüyorum. Elyaf falan yoktur diye düşünüyorum. Tuvalet kağıdı da aynı görevi görür diye düşünüyorum. Hatta poşetle bile yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben Huggy Wuggy'yi daha önce buraya böyle bir çizdim videodan önce nasıl bir şey yaparız falan diyerekten. Siz de istediğiniz gibi böyle bir üçgen kafa, işte kol, kollar biliyorsunuz ayaklara kadar gidecek. Ondan sonra böyle bir vücut çizebilirsiniz. Şimdi ben bu vücudu çizdim. Kesmek istiyorum şimdi.
Burada da bir bak.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Şimdi dikiş için yer bırakacağım. O yüzden şuraları kesmeyeceğim.
Ne?
Dikiş payı bırakmak gerektiğini düşünüyorum çünkü. Umarım güzel bir şey çıkar. Daha önce yapmadım. İlk defa yapıyorum. Ben yapanı da görmedim. Bu geldi aklıma bir yandan. Dedim ki Barbie'nin Huggy Wuggy'si olmasın mı? Belki bir video çekeriz. Barbie'ye Huggy Wuggy videosu değil mi arkadaşlar? Çok güzel olur.
Evet arkadaşlar.
Evet, Sare'nin hoşuna gitti bu fikir. O yüzden heyecanla
Evet bir de masım.
evet bu videoyu bekliyorduk.
Evet. Anne gelirsin dersin.
Dur aşkoş.
<laughs>
<laughs> Şimdi kolu için şurayı yaptım. Tamam mı?
Hocam.
Şimdi koluyla vücudunun arasına bir boşluk koyalım. Sarecim. Şöyle bir boşluk. Evet, ben bunu kesiyorum ve geliyorum arkadaşlarım. Ve arkadaşlar tam kestim. Geldim. Bence oldukça benzedi. Birazdan şimdi bunları dikmeye başlayacağım. Öncelikle kollarını, ayaklarını dikmeyi düşünüyorum. Sonra şöyle şuradan devam edeceğim. Mavi ipimizi hemen buradan çıkaralım.
Evet.
Çünkü başka bir iple dikersek çok belli olur diye düşünüyorum. Ters çeviremeyeceğimiz için dikişlerimiz biraz belli olacak. O yüzden aynı renklerde bulursanız iyi olur.
Evet.
Bana en yakın ip buydu.
Evet.
O yüzden bununla dikeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy'yi dikmeye buradan başlıyorum. Bu kolundan başlıyorum.
İki sefer.
Her tarafını dikeceğim. Bütün kenarlarını Şöyle dikeceğim, her yerini geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu kenarını diktim. Şimdi şuradan birazcık peçete koymak istiyorum. Çünkü burayı kapatacağım. Burayı kapattığımda tekrar koymam çok zor olabilir. Aa aşkım, aslında burayı kapatmadan önce bunun bir ağzını falan dikseydik değil mi? Daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar, bence burayı da kapatmadan önce bir gözlerini yapalım, ağzını yapalım, ondan sonra kapatalım. Bence de. Hatta bu tamamen açıkken yapsaydık daha iyi olurdu.
Budu. Budu. Ha budu. Ha budu.
Neyse, siz öyle yaparsınız arkadaşlar, daha kolay olur. Evet. Evet, ağzını da çizdim böyle kendimce. Bakalım bunu bir şimdi çıkaralım, nasıl olacak. Evet, ağzını böyle kestim arkadaşlar. Şimdi ortasını da şöyle yapacağız. Şöyle keseceğiz. İkiye katlayıp. Evet, dişleri için ve ağzın içi gözükecek o şekilde. Bu yüzden şu ortasından çıkardığımız büyüklük kadar da siyah bir keçe kesip içine dikmemiz gerekiyor. Üzerine de dişlerini dikeceğiz. Hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. <laughs> Evet, şimdi bakalım ağzı oldu arkadaşlar. Getir bakayım Sare. Wow, süper oldu hem de bence. Tam Huggy Wuggy'sin ağzı. Şimdi ortasından çıkan şu parça kadar da tam bu parça kadar şuradan siyah keçe keseceğim arkadaşlar.
Yedim.
Böyle ki ağzının içini yapmış olacağız. Evet, tam ortasının siyahını şey yaptım, kestim. Şöyle ağzının içi bu şekilde olacak ve üzerlerine de bu ağzının içine dişlerini koyacağız. Şimdi öncelikle bunu buna dikelim. Ve arkadaşlar şimdi ağzını da kafasına dikiyorum. Şöyle
Baktım.
bakalım. Şöyle içten doğru dikelim. Evet, bunu buraya dikip geliyorum.
İşe şurada.
Ve arkadaşlar ağzını diktim. Şimdi sırada kaldı dişleri. Diş keseceğim şu beyaz şeyden ve dişlerini yapacağız. Sonra da gözlerini yapacağız. Dişleri biliyorsunuz minik minik, keskin keskin bir sürü böyle. Nasıl yapsam diye düşünüyorum. Böyle bir sıra halinde şöyle bir şey kesip, çünkü dikmesi kolay olur diye düşünüyorum. Onu altına ve üstüne dikmeyi düşünüyorum. Şöyle bir ince şey kesip şöyle. Şimdi bunu hem aşağıya hem de yukarıya. Buna şimdi diş yapacağım arkadaşlar. Şöyle kesikler atacağım. Evet, ben bunu yapıp geleyim. Ve arkadaşlar tek sıra halinde bu şekilde kestim. Şimdi bunun bir kısmını üstüne şey yapacağım. Şuradan kesip diğer kısmını da altına yapacağım. Yani bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Şimdi hemen dikip geliyorum. Şurayı biraz daha güzel keseceğim.
Evet, şimdi tekrar kestim. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu en son dikme kararı aldım. Çünkü siyah iplikle yapacağım her şeyi yaptıktan sonra ipi öyle siyahtan çıkartacağım. Şimdi o yüzden öncelikle son olarak siyah gözünde kullanmam gerekiyor. Bir tane siyah göz şeyi kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, gözleri içinde böyle beyaz ve siyah şeyler keçelerden kestim, yuvarlaklar. Şimdi bunları dikip geliyorum. Ya çok tatlı olmadı mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Hepsini diktim. Şimdi sadece dişleri kaldı. Hemen onları da dikiyorum. Ve ta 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 tam arkadaşlar, karşımızda mavi oyuncak. Çok komik oldu bence. Şimdi hemen etrafında dikiyorum. Ardından şuradan peçetelerimizi sokuşturuyoruz. Sonra oyuncağımız hazır olacak. Şimdi arkadaşlar etrafını diktim. Ellerini de ayaklarını da şu şekilde sarı şeylerden kestim. Bunları da buraya dikiyoruz. Şimdi arkadaşlar her şey tamam olduğuna göre peçetelerimizden birazcık şöyle koparalım. Şöyle şöyle birazcık tiftikleyelim. Ve içine dediğim gibi poşet de koyabilirsiniz, elyaf da koyabilirsiniz. Ben bilerek peçete kullanıyorum. Hani herkesin evinde olur diye düşündüğüm için. Herkes yapabilsin diye. Sadece tek almanız gereken şey keçe, iğne, iplik zaten vardır iğne iplik. Keçe almanız gerekiyor sadece. O da bütün kırtasiyelerde her yerde satılan bir şey zaten. Onu da kolay bulacağınızı düşünüyorum. Bunu da kafasına koyduktan sonra şimdi burayı da kapatacağız arkadaşlar. Ve mavi oyuncağımız hazır bir hale gelecek. Ve canım arkadaşlarım, oyuncağımız tamamlandı. Şurasını da düzlemek için kesmek istiyorum. Tam şöyle kenarlarından keseceğim. Çünkü şey olurken, kapatırken oralarda birazcık fazlalıklar oldu. Şöyle bakınız. Allah'ım çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Şurayı da hafif şöyle biraz keselim. Gerçekten mükemmel oldu. Şimdi bunu Barbie'nin kucağına oturtturacağım. Bakalım nasıl duruyor, çok merak ettim ben de. Ve işte gördüğünüz gibi Barbie'nin kucağında da çok güzel durdu arkadaşlar. Burada da büyüğü var, orada da küçüğü var. Çok şirin oldu. Eğer isterseniz Kissy Missy'yi de yaparım. Pembe şeyim de var, keçem de var. Eğer bu videoyu beğenirseniz, devamı gelsin diyorsanız like atın ki ben de anlayayım istiyorsunuz. Yorumları da yazabilirsiniz. Kissy Missy'yi de yaparım arkadaşlar. Biz şimdi Barbie ile Huggy Wuggy videoları çekeceğiz arkadaşlar. Bunu o yüzden yaptım. Çok eğlenceli olacak öyle düşünüyorum. Kanalı bu yüzden takipte kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her zaman dediğim gibi ne diyorum? Aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare TV ile kalın. Hoşça kalın.